Zeliha için korkmaktayım. Kötü bir şey yapacak gibi.
Evet. Evet sustu. Taş kesildi. Ne ağlıyor ne konuşuyor.
Sonu hayırlı değil bu halinin. Canına kıymaya kalkışmasın.
Kadınlar hep yanında, korkmayın.
Bu Cemil gibi bir hain daha doğmamıştır.
Hmm, içinden pazarlıklı domuz. Hesaplı gelmiş meğer. Ömer'i kaçırmaya gelmiş.
Anayı evladından koparan insan mıdır acep?
Vah Zeliha, vah zavallım. Ne düşündüğü, ne yöne baktığı belli değil. Aklını yitirmiş gibi sanki.
Delirecek bu gidişte. Evlat ateşine mi yansın, Cemil'in kahpeliğine mi?
Köyümüzden Cemil gibisi de çıkarmış demek. Tuh, vicdanı kitapsız herif.
Heyecanlı mısın oğlum?
Heyecanlıyım ya.
Haklısın Ömer. Te Almanyalardan insanın babası gelir de heyecanlanmaz mı hiç? Seni büyümüş, kocaman olmuş görünce çok sevinecek baban.
Anacığım, babam özlemiş midir beni?
Özlemez mi? Sen onun biricik evladısın.
Aslan babam.
Onun canısın. Babanın ismini sürdürecek tek kişisin.
Babam bu kadar erken mi gelir anacığım?
Gelir elbet. O da kanatlanmıştır şimdi. Uçar gelir.
Zeliha'm!
Cemil! Sen olmasan ben nasıl yaşarım?
Yeter. Yeniden yakma yüreğini. O Cemil bulur belasını. Perişan olup dönecek elbet. Ayaklarına kapanacak senin, göreceksin.
Bana onun lafını etmeyin. Adını anmayın. Yarın gidiyorum.
Nereye?
Peşlerine düşeceğim. Tarlayı, evi satacağım, bana yardım et.
Hay hay. Lakin nerede arayıp nerede bulacağın Cemil'i? Yollara düştün mü paran da gider elinden. Evsiz, topraksız, daha da perişan olursun.
Kaç para verirlerse satacağım.
Dinle beni, vazgeç. Bulmanın imkanı, mümkünü yok.
Sana kavuşacağım oğlum. Aciz boynu bükük Zeliha değilim artık. Yoluna başımı koydum. Anan seni bulacak. Kitabıma, namusuma, andım olsun ki seni bulacağım.
Ne istiyorsun tarla için?
Sen ne istiyorsan onu ver.
Yo, mal sahibi sensin. Sen bir fiyat biçeceksin.
Canımdan bezmişim Osman ağam, uğraştırma beni.
Zeliha, Zeliha, sana evrak gelmiş İstanbul'dan.
Ömer'imden haber mi?
Boşanma ilanı.
O da neymiş?
Cemil'den boşanmışsın. Sen de istemişsin boşanmayı.
Ne zaman istemiş?
Bilemem. İki tarafın da arzusu ve rızasıyla diyor evrak.
Bir kağıtlara parmak bastırdıydım. Almanya izni değil.
Tamam, işte o kağıtlar boşanmak içinmiş demek.
Vay sahtekar! Yüreksiz! Köy yerinde mertti. Sözü namustu. Yabancı ellere gitti böyle oldu. Ay yazık!
Ömer'im, koçum, oğlum, ak sütüm, gözümün yaşı. Ne yaparsın yavrum? Bekle. Bekle gör bebeğim, bekle yavrum, gülüm. Anan gelecek sana, gelecek. Bulacak, alacak seni. Kurtaracak yavrum. Yavrum. Nasıl bulacağım sizleri? Nasıl bulacağım? Neredesiniz? Kimlere soracağım? Zeliha. Dertli Zeliha. Ağlayıp sızlamak yok. Kopar yüreğini. Ömer'i buluncaya kadar saldır dört yana.
Sana geliyordum.
Gene nedir muhtar emmi?
Yusuf'u getiriyordum sağa. Az önce geldi İstanbul'dan. Cemil'i görmüş.
Ömer yoktu yanında.
Konuştunuz mu? Neler söyledi? Kime bırakmış Ömer'i?
Lafı uzatmamış, kesin dönüş yapmış Almanya'dan, İstanbul'a yerleşmiş.
İstanbul'un ne tarafına?
Söylemedi.
Telaşı varmış, çarçabuk ayrılmış, misafiri geliyormuş, onu karşılayacakmış.
Yaptıklarını bilsem yerini yurdunu öğrenirdim.
Sağ ol. Gene de müjde verdin sayılır. Hiç değilse Almanya'ya gitmek belası bitti. İstanbul'da elbet bulurum onu.
Hmm. İstanbul dediğin bir kapalı kutu, yedi sekiz milyonluk ejderha.
Evet. Nerede kalacaksın? Nasıl arayacaksın?
Halil dayımın yanına ineceğim. Sonra da ev ev kapı kapı arayacağım. Ana olunca dağları çürütür insan. Evladı için dünyaları aşıp gider. Hele İstanbul'a varayım. İstanbul demek oğluma kavuşmak demektir.